Günaydın arkadaşlar. Hayırlı sabahlar. Allah selameti, bereketi üzerinize olsun. Ayağınıza taş, gözünüze yaş değmesin. Huzur esen yoldaşınız olsun. Evinize huzur, gönlünüze ferahlık, canınıza sağlık. Kesenize bereket. Benimle çocuklarımla beraber. Arkadaşlar Bakırköy Perşembe Pazarı'ndayım. otuz dokuz numaradayım. Garajın kapısının tam karşısındayım. Arkadaşlar ben de olmayan arkadaşlarım da var. Pazar çok güzel, büyük bir pazardır. Kumaş var, giyim var, tabak var. Ne istiyorsan A'dan Z'ye bütün her şey var. Hadi gelin bizim pazara bakalım. Hadi gelin bak bizim tezgah. Tezgahları açtık. Sizi bekliyoruz arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar otuz dokuz numaradayım. Arkadaşlar kumaş var, her şey var. Ne istiyorsanız. A'dan Z'ye ne size lazımsa Menekşe'nin tezgahında var. Menekşe'nin tezgahında olmazsa arkadaşlarım tezgahında var. Arkadaşlarım tezgahında olmazsa öbür arkadaşın tezgahında var. Hepimizin tezgahı dolu. Yeter ki siz bizim tezgaha gelin. Hadi bakalım pazarlar başladı açılmaya. Yavaş yavaş açılıyor arkadaşlar.
Hadi hayırlı satışlarımız olsun inşallah.
Hadi bakalım sabah tezgah.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol, işin gücün rast gitsin. Hadi bakalım gelin. Hepinizi tezgahlarımıza bekliyoruz.